bin dokuz yüz on dokuz Mayıs'ının on dokuzuncu günü Samsun'a çıktım diye başlar Nutuk'ta Mustafa Kemal sözlerine. Padişah Vahdettin, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Mustafa Kemal'i dokuzuncu Ordu Müfettişliği göreviyle Samsun'a göndermiştir. Bu sırada Anadolu'nun durumu çok kötüdür. Her köşesi işgal edilmiş, bütün orduları dağıtılmış, bütün kaleleri zapt edilmiştir. Yorgun ve bitkindir Anadolu. Manda ve himaye altına girmek, bölgesel kurtuluş yolları aramak gibi çareler düşünülmektedir. Mustafa Kemal Atatürk ise Nutuk'ta şöyle der. Efendiler, bu durum karşısında tek bir karar vardı. O da ulusal egemenliğe dayanan kayıtsız şartsız yeni bir Türk devleti kurmak. İşte daha İstanbul'dan çıkmazdan önce düşündüğümüz ve Samsun'da Anadolu topraklarına basar basmaz başladığımız karar bu karar olmuştur. Her şeye rağmen saltanata, hilafete, işgallere karşı ya bağımsızlık ya ölüm. Kurtuluş Savaşı'nı eşsiz kılan yönüydü hem bağımsızlık hem egemenlik savaşı olması. Hem dışarıda hem içeride düşmanlarının birlikte hareket etmesi. Uygulamayı bir takım evrelere ayırmak ve olaylardan ve olayların akışından yararlanarak ulusun duygu ve düşüncelerini hazırlamak, basamak basamak ilerleyerek hedefe ulaşmak gerekiyordu Mustafa Kemal'e göre. Gerçekten de bu hedeften hiç sapmadan ilerlenecekti. Her şey yeni başlıyordu. Samsun'dan Havza'ya geçildikten sonra artık mitingler, ulusal gösteriler başlamıştı bile. İşgalleri kınamak ve halkı işgallere karşı örgütlemek gerekliydi. Amasya Genelgesi vatanın bütünlüğü, ulusun bağımsızlığı tehlikede derken, ulusun bağımsızlığını yine ulusun azim ve kararı kurtaracak söylemiyle ulus egemenliğine gidişin ilk mesajını veriyordu. Adeta Kurtuluş Savaşı'nın davetiyesi gibiydi. Erzurum Kongresi öncesi tarihi bir dönüm noktası yaşanacak ve Mustafa Kemal İstanbul'a geri çağrılacaktı. Oysa o gemileri yakmıştı. Askerlik görevinden istifa edecek, geri dönmeyecekti. Artık o hiçbir unvanı olmayan bir sivildi. Bütün kolordumla emrinizdeyim diyen Kazım Karabekir en zor kavşağa dönerken Mustafa Kemal'e en büyük desteği verecekti. Bu büyük bir zaferdi. Bunun ardından toplanan, ulusal sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, bölünemez. Ulusal güçleri etkin, ulusal iradeyi egemen kılmak esastır diyen Erzurum Kongresi ve manda ve himayenin tamamen reddedildiği, tüm direniş örgütlerinin tek çatı altında birleştiği Sivas Kongresi, bin dokuz yüz on dokuzda Anadolu'da bir kıvılcımdan ateşe dönmeyi başaran bir mücadelenin ayak sesleriydi. Sonrası İstanbul'la ilk temas, Amasya'da temsil heyetinin İstanbul hükümetiyle görüşmesi ve akabinde son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin İstanbul'da açılması. Artık temsil heyeti ilk siyasi zaferini kazanmıştı. Vekiller İstanbul'a giderken Mustafa Kemal ise yeni bir devlet kurmaya Ankara'ya gidiyordu. Temsil heyetiyle birlikte yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuzda Ankara'ya gelindi.
Artık Mustafa Kemal direnişi, savaşı, hatta devrimleri Ankara'dan yönetecek ve bu küçük kasabadan bir başkent yapacaktı. İstanbul'da açılan son Osmanlı Mebusan Meclisi ise çok uzun ömürlü olamamış ve misak-ı milli kararlarından şehir İtilaf devletlerince işgal edilince ulusal egemenliği temsil edecek ne bir meclis, ne yaşanacak bir şehir, ne bir başkent, ne de Osmanlı Devleti kalmıştı. Mustafa Kemal'in parası, kadrosu ve ordusu yoktu. İşgaller de hızlanmıştı. Yorgunluk ve ümitsizlik hakimdi. İşte bu karanlık tablo aydınlığa dönmeliydi. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı ve yeni Türk Devleti resmen kuruldu. Mustafa Kemal Meclis Başkanı oldu. Mecliste her kesimden insan vardı. Saltanat ve hilafetin kurtulacağına inananlar da aralarındaydı. Öncelikse tam bağımsızlıktı. Kurtuluş Savaşı'nın hazırlık ve örgütlenme dönemi biterken savaş dönemi başlıyordu. Doğuda Ermenilerle, güneyde Fransızlarla büyük mücadeleler verildi. Batı cephesinde T B M M'nin ilk düzenli orduları kuruldu ve Yunan ilerleyişine karşı mücadele başladı. Birinci İnönü, İkinci İnönü, Kütahya Eskişehir Savaşları ve Sakarya Meydan Savaşı arka arkaya geldi. T B M M orduları başarılar kazanıyor ve diplomatik anlamda da meclisin uluslararası alanda etkinliği artıyordu. Artık topyekün bir seferberlik başlamıştı. Millet ve ordu tüm varlığıyla savaşın içindeydi. Mustafa Kemal de iki yıl önce çıkardığı üniformasını kendi ordusunun başkomutanı olarak yeniden giyerek ordularını komuta ediyordu. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide başlayan Büyük Türk Taarruzu otuz Ağustos Başkomutanlık Meydan Savaşı'nın kazanılmasıyla sonuçlandı. Mustafa Kemal o tarihi emrini verdi. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri! Ve dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide Mustafa Kemal ve Türk ordusu İzmir'deydi. İzmir'in işgaliyle başlayan direniş, Samsun'a çıkışla kocaman bir milli mücadeleye dönüşmüş ve yine İzmir'de bitmişti. Ulusal bağımsızlık için büyük adımlar atılırken yeni bir savaş başlıyordu aslında. Belki de daha büyük bir savaştı bu. Uygarlık Savaşı. Ulusal egemenliğin gerçekleşmesi yolunda saltanatın kaldırılması, Cumhuriyetin ilanı, halifeliğin kaldırılması ve her alanda başlayan devrim hareketi. Az zamanda çok işler başardık diyen Mustafa Kemal, Batı'nın on beşinci yüzyıldan itibaren geçirdiği süreci bir insan ömrüne sığdıracak kadar azimli ve kararlıydı. Türkiye kadınıyla erkeğiyle muasır medeniyetler içinde yer almalı. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir sözünü rehber edinmeliydi. Bunun için muhtaç olduğumuz kudret, damarlarımızda akan asil kanda mevcuttur.